Merhaba, ben Yasemin Erengezgin Kafkas. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi resim mezunuyum. Aynı üniversitede, aynı bölümde yüksek lisansımı ve sanatta yeterlilik doktoramı bitirdim. yirmi iki yıllık yaklaşık bir eğitimcilik hayatım var. Kurulduğundan beri de üniversitemizin grafik tasarım bölümünde görev yapmaktayım. Üç boyutlu enstalasyon çalışmaları da yapıyorum, resim çalışmaları da yapıyorum, yüzey üzerine tuval çalışmaları da yapıyorum. Kadıköy'deki atölyemde de sanatsal çalışmalarıma devam etmekteyim. Grafik tasarım e, öyle bir alan ki aslında çalışma alanları hiç bitmeyecek ve hatta gittikçe de mecrası genişleyen bir alan aslında. Grafik tasarım eğitimi gören öğrencilerimiz daha sonrasında basılı ya da dijital yayın alanında, ambalaj tasarımı alanında çalışmalar yapabilirler. Kurumsal kimlik tasarımı üzerine çalışabilirler. Çeşitli ajanslarda her tür grafik departmanı olan kuruluşta görev yapabilirler. Ayrıca tabii ki freelance olarak da çalışmayı tercih edenler var. Günümüzde çok popüler olan animasyon gibi alanlarda, web tasarımı gibi alanlarda da çalışabilirler. Aslında grafik tasarım, görsel iletişimi içeren, görsel iletişim, pazarlama ve tanıtım alanlarını içeren her alanı kapsayan bir alan. Bu anlamda çok geniş ve bitmeyecek bir alan. Günümüzde tabii ki daha çok standart e, klasik mecradan dijital alana doğru kaymış durumda. Biz zaten burada bunun da eğitimini klasik eğitimimizle beraber veriyoruz. Sektörde ihtiyacımız olan grafik tasarımcılar daha çok sanatsal alanda, kültürel alanda da kendini geliştirmiş, günümüz teknolojisine de hakim ama tasarımı ve sanatın temel kavramlarına ve güncel olaylara da geniş bir bakış açısıyla bakabilen kişiler aranıyor. Biz eğitimimize özellikle birinci sınıfta daha klasik bir eğitimle başlıyoruz. Derslerimiz genellikle temel sanat eğitimi gibi, çizim dersi gibi, yazı dersi gibi alanın temel derslerinden oluşuyor birinci sınıfta. Buradaki amacımız bizim sanat ve tasarım alanında kendini öğrencilerimizin öncelikle geliştirmesi, tasarım kavramı, tasarım ilkeleri, tasarım elemanlarına hakim olması, daha sonra bunları yeni dijital medya üzerinde de uygulayabilir hale gelmesi. Zaten birinci sınıfta itibaren öğrencilerimiz temel bilgisayar bilgilerini almaya başlıyorlar ve bilgisayarda tasarım programlarına giriş yapıyorlar. İkinci, üçüncü sınıftan sonra da daha çok aslında üretimleri dijital alana doğru kayıyor. Dijital çalışmalar içinde pek çok bilgisayarlı, sürekli güncel tuttuğumuz atölyelerimiz ve sınıflarımız var. Burada öğrencilerimiz hem derslerini yapıyorlar hem de derslerden sonra da diğer çalışmalarını, ödevlerini yapabilecek imkanları oluyor. Zorunlu derslerimizin dışında mümkün olduğu kadar öğrencilerimizi kültür dersleriyle, seçmeli derslerle de desteklemeye çalışıyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz aslında grafik tasarım alanları ile ilgili temel bilgileri bütün öğrencilerimiz görüyor. Ancak öğrenci kendisini daha farklı bir mecrada geliştirmek istiyorsa, illüstrasyon yapmak istiyorsa ya da web tasarımına yönelmek istiyorsa seçmeli derslerle bunu destekleyerek mezun olana kadar kendisine bir yol çizme imkanı oluyor.
Bunlardan birkaçında da çalışabiliyor, bu alanların daha spesifik olarak birisine yönelebiliyor. Bu imkanları mümkün olduğu kadar geniş tutmaya çalışıyoruz öğrencilerimiz için. Mezuniyet sonrası öğrencilerimiz pek çok alanda, e, ajanslarda çalışabiliyorlar, freelance çalışmalar yapabiliyorlar, sinema, televizyon alanında da çalışma imkanları var. Bizim son sınıfa kadar öğrencilerimizin bitirme projesinden önce yapması gereken bir stajımız var. Staj aşamasında zaten öğrencilerimizin çoğu çok iyi yerlerde staj yapıyorlar ve pek çoğu da daha öğrencilik aşamasında buralardan teklifler alabiliyorlar. Hayatlarına buradan da devam edebiliyorlar, ciddi deneyimler kazanıyorlar, kendilerine bir yol çizme imkanları oluyor. Grafik tasarım öğrencilerimizi yetenek sınavıyla almıyoruz. Üniversite sınavı puanıyla geliyorlar. Benim çok cevaplamayı istediğim bir soru aslında çok tanıtımlarda da bize gelen sorular. Acaba ben başarabilir miyim ya da çizim bilmem gerekir mi? Gelmeden önce bir kursa gitmem gerekir mi? Burası bir lisans eğitimi. Bütün bu temel bilgileri size burada vermek üzere buradayız. Bu yüzden bu konuda endişelenmelerini istemeyiz. Ama önemli olan, her bölüm için önemli olan tabii ki, öğrencilerin bu konuda gerçekten istekli olması, çalışmaya hazırlıklı olması, bir şeyler almaya açık olması. Bunun dışında herhangi bir benim ön hazırlığım yok vesaire gibi bir kaygıya kapılmaları gerekmiyor. Biz istekli, öğrenmeye açık ve seven insanlarla çok e, mutlulukla çalışacağımızı ve çok iyi sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyoruz.